Uzaktan gelen bir tekerlek sesi, az önce bir resmin yağlı boyasına rengini döktü. Derede ıslanan çocuk ayakları kadar ferah yüreğim. Issız bir ormanın orkestra ağaçları homurdanıyor. Teri koltuk altında sessizce sırlanan bir işçi, akşam çocuğunu saracağı anı bekliyor. Hepimiz diyor, hiç kimsesi olmayan patron. Hepimiz duymuyoruz, hepimiz görüyoruz diyor. Herkesi görürken görmediklerimizle yaşıyoruz. İklim kitabına sipariş bir yağmur bıraktı gün. Ağır bir hamal yükü var akşam renginde. Sabahı terbiye ediyor beklenmeyen poyraz. Karanlıkta yazılacaktı oysa harman yazının türküsü. Meyve vermeyen erik ağacına düştü noterlik. Ahşap uçlu kesik kalbimiz, yazıyla, çizgiyle yumuşamış. Birbirimizi çoğaltalım. Bu özlemden daha büyük bir arzu. Sana ait bir şey hep içimde saklı kalır. Kendinden vazgeçmiyorsan, ondan da vazgeçmezsin. Ayrıyken aynı olmak, beraberken ayrı olmaktan iyidir. Yeni bir yüze bürün dediler, çalıntı hayal bekçileri. Kapı zili çalar gibi ısrarla. Bak dediler, hep bak. Bırak kendini bir yerlerde, kimse görmesin dediler. Bunları gözüme bakmadan söylediler. Ben de hep gözlerimi onlara dikerek zile bastım. Ne zil sesini duydum, ne de onları. Hiç anlamayanlar, az anlayanları peşine taktılar. Anladığını söyleyenler öyle bir gitti ki, diğerleri geri dönüp bakarken onlar sadece önlerine baktılar. Geride kalan mı? Bir şey kalmadı.
Yokluğu var et, acıya dokun, serili bir kilim motifine dokunur gibi. Dokunamadığım duygularıma dokun. Karlı bir dağın tepesinde, bahar karının beyazlığında sıcaklığına dokun. Elini vermediğin ateşe kalbini ver. Aklını saran hiçliğe derman ettiğin yüreğine dokun. Gölgede sadakat güneşi kıskandırır. Ölüm takvimi. Gölgesiz zamanlarımıza gölge arıyoruz. Bir kahraman çağırma vaktinin yorgun dilencisiyiz. Aynı gözlere bakıp kendimizi çağırıyoruz. Bir ele uzak geçmişim, ellerime bakmadım hiç. Hangi karanlığa koşayım, Harun'a kavuşma zamanı. Ellerime bakmayan yitik bir gözün elinde bıraktığım aydınlığa bak. Ağırım bugün, gölgem ağırım bugün. Saçlarına yaslanırken şöyle bir göz kırptım gökyüzüne. Haydi iyi olacak de her şey. Bir sabah kahvaltısı, güzel bir peynir kokusu ile sıcak somun versin umudu. Öfkesi aşkına mahkum bir ideal dünyanın ferdinin, ferdi olma gayesine mahkum bu beden, bu ruh. Yağmur yağıyor, içimizi üşütse de gözlerimizi ısıtıyor, rüzgarın serinliğini dinle. İçimizi esir almış, güvende olduğum gözlerini göremiyorum. Göremiyorum demektir bu. Saklandığım, ısındığım yer orası. Bana ait bir yer işte. Bırak da öyle kalayım. Kararsızlık karanlık gibidir. Yüceye vaat edilen yürek vazgeçince, mahkumiyet bedeli ağır olur. Kendinden vazgeçme. Sus. Sen sustukça ben yürüyorum. Sus. Gözlerinle konuşup ardından bakayım.
Yıkık bir ağaç kavuğunun içine dalan böcekler küçültmedi o ağacın yetim hikayesini. Şahitlik yaparken sevgililer, nazarlı elleriyle dokunmuşlardı topraktan gelen, çürütürken onu. O hep öyle baktı. Göğe bak, toprak bizi çalana kadar. Toprak bizi çalana kadar.